Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dev yumurtamızı açacağız. Böyle. Burada arkadaşlar 3 yaş ve üzeri yazıyor. Şimdi beraber açalım arkadaşlar. Burada dinozorlar var. Çok güzel eşyalar çıkacak mı bakalım. Şimdi arkadaşlar dikkatlice bıçağımı alıyorum. Burası şeydir. Kendisi açılıyor zaten. Açtım. Açılıyor. Altın bir renkte dev bir yumurta. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada altın bir renkte yumurta çıktı. Hatırlıyorsanız bir gün abimle bir video çekmiştik. Şimdi ben kendim çekeceğim o videoyu. Böyle yumurta çay mı öyle bir şey çekmiştim, öyle hatırlıyorum ben. Şimdi ben tek başıma çekeceğim. Açıyoruz. Açtık. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi içini beraber bakalım. Bu ne? Onu bilmiyorum şu anda. Burada bu şey dinozoru. Bir tane dinozor var. Ben dinozor araştırmamı yapmıştım bir kez sınıfta. Onu bir gün size okuyabilirim arkadaşlar. Bunun şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Burada böyle mavi, mavi açık bir tane böyle bir dinozorumuz var. Burada kapalı mavi bir tane dinozorumuz var. Burada da sarı bir tane dinozor mu bilmiyorum. Adam mı belli değil. Burada sarı renkte bir hamurum var arkadaşlar. Bununla çok uyumlu renkleri. Burada da mor renkte bir tane var. Şöyle. Burada sarı, mor çıktı ve turuncu da var. Arkadaşlar şöyle turuncu bir renk. Açık galiba. Burada da yeşil bir tane. Çok severim ben yeşil rengi. Evet arkadaşlar, burada da yeşil bir tane hamurumuz var. Burada hangi renkler çıktı? Sarı, mor, turuncu ve yeşil. Bu renkleri ben çok severim.
Evet arkadaşlar, burada dinozor şeyleri çıktı. Stickerları. Böyle çok güzel. Kaç tane var şurada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane Skater dinozorları var burada. Evet arkadaşlar, burada da. Evet arkadaşlar, burada da yapbozlar çıktı. Şöyle dökeyim. Bu kolay galiba. Bunu burada yapabilirim arkadaşlar. Bakayım içinde kalmış. Evet arkadaşlar, bunu burada kumbara olarak kullanabilirsiniz. Burada paralarımızı atabiliriz. Büyük kumbara paramız. Şimdi arkadaşlar burada bunlar çıktı. Böyle. Bakalım burada ne çıkacak. Şimdi galiba bu en sonun, yoksa bu burasıdır arkadaşlar. Bunun bir üstü bu değil. Böyle mi? Heh, böyle. Evet arkadaşlar, bir parçamız oldu. Bu şu tarafta değil. Bu yok. Bu bunda değil galiba. Ya da şöyle. Heh, evet böyle. Böyle. Şimdi ben burada pembe renk bulmalıyım. Bu neyi? Evet, başı çıktı. Bu mavi, bu da olmaz. Ay yeşil doğrusu. Hı. Burada pembe var. Evet. Bunlar birbirlerinden çıkıyor. Bu galiba şurada. Bakın arkadaşlar, burada galiba mavi böyle sarı benekli bir yumurta var. Şimdi burada bakalım bu mu? Hayır. Şunu alayım, belki budur. Bu da değil arkadaşlar. Bu buranın. Yok. Buranın değil. Bu buranın. Bu da değil. Evet arkadaşlar, üstü gri olmalı. Evet, hangisidir belli değil. Görmüyorum. Heh. Bu oldu, evet. Oldu bu. Bu arkadaşlar dörtlü yapboz böyle çıktı. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Şöyle şöyle. Bu galiba buranın değilmiş. Değil.
Bu dört şeyle dörtlü yapbozdur. Yani dört tane üstü, dört tane altı, dört tane üstü, dört tane üstü. Öyle var. Şimdi bu galiba şuranın üstü. Burası galiba, ben biliyorum. Burası şöyle değil. Çok zor çıkmıyor. Bu şöyle değil mi? Burada harfler olmalı. Harfli. Evet. Bu şöyle galiba. Şöyle. Bu böyle. Dörtlü. Hayır, bu değil burada. Bu bir üstünde arkadaşlar. Şurada böyle şey bir tane var. Bu buranın değil. Ya poz zor. Hangisinin yeri nerede bilmiyorum. Burayı buldum. Arkadaşlar eksik mi var? Yoksa ben mi yanlış yaptım? Bakalım. Doğru gidiyorum. Gözünü bulmalıyım. Heh. Bu buranın mı değil. Böyle sarı bir yumurta yeri yok mu? Heh, bakın burada var yumurta. Sabahtan beri arıyorum. Sonunda buldum. Hı. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Şimdi işimiz kolay. Bunu bulduysak. Bu şöyle değil. Hı hı. Bu buran değil. Bu nerede? Heh. Bu da şöyle galiba. Üstünü şimdi hallettim. Arkadaşlar bu olmuyor. Evet arkadaşlar, bunu yapamadım. Böyle kaldı. Ya eksik var.
Evet arkadaşlar, bir daha yapıyorum. Şimdi bunları yapıştırayım ilk başta bir. Şöyle. Bu da böyleydi. Şimdi bu burada olmalı bence. Bu burada. Evet arkadaşlar, doğru yaptım. Bu burada. Heyecandan elim tutmuyor. Şimdi bu böyle. Evet, bu böyle. Bu burada galiba. Evet, bu burada. Böyle yerinden çıkıyor. Bu burada. Bunları da böyle yapıştıracağım. Bu burada. Bu burada. Evet. Böyle. Yapbozumuz. Bunlar da koyunca yapbozumuz tamam olacak. Ve hazır mısınız? 1 ve 2 koydum. Evet arkadaşlar. Böyle şekiller çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bunları bozacağım çünkü burada hamurlarımla oynayacağım. Bunları içine koyayım. Slime gibi. Şöyle koyarım. Sonra bunları bir kutuya koyup oynayacağım. Ve burada da kumbara paralarımı biriktireceğim. Arkadaşlar, siz bayramda kaç TL topladınız, yorumlara yazmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar biz yorumlara yazmayı unutmayınız. Çünkü biz yorumlarınızı okuyoruz. Şimdi arkadaşlar mor rengimden başlıyorum. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Açtım. Düzenli bir şekilde.
Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Ay çok yumuşak. Çok güzel kokuyor. Birazcık kötü kokuyor ama. He, anladım arkadaşlar. Bunu şey olarak vermişler. Ya da böyle yapabilirim. Şimdi bunu ilk başta pizza yapacağım. Bir pizza yapacağım. Ben küçükken her zaman bir çocuk çiziyordum hamurlarda. Evet, şimdi mor hamurumuz çok kapalı bir renk çıktı. Aynı bu renkte. Şu dinozorun renginde. Bu. Sizce hangisini neyle yapsam? Bunu bununla mı yapsam? Bunu bununla mı yapsam? Bence bu bununla olsun. Sarı bununla olsun. Yeşil de bununla olsun. Uyumlu renkler. Turuncu dışta kalıyor. Ya da onun yerine size söylediğim gibi pizza yapabilirim. Şuradan da yapalım. Jiyan aşçı geldi. Şunu da bastırayım. Evet arkadaşlar, çıkartıyorum. Şöyle yapayım ki düz çıksın. Ben hamurları çok severim. Her zaman YouTube'a basıp hamur videoları izliyorum ben. Demek ki o gün bugünmüş. Bir tane birisi bunun yeşil rengini almıştı izlediğim şeyde. İzlediğim hamur oyununda. Şimdi arkadaşlar çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir dinozor çıktı. Evet arkadaşlar, yaptım. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar, diğerini yapamayacağım. Çünkü videomuz galiba çok uzun oldu. Şu anda tahmin ediyorum 15 dakika oldu. Bu yüzden arkadaşlar video burada kapatıyorum. Sağlıkla kalın. İyi günler arkadaşlar.